Burayı ilk defa geliyoruz. Çok da beğendiğimiz bir yer oldu. Yani bundan sonra da eğer vakit buldukça gelmeyi düşünüyoruz. Yani sessiz, nezih bir yer. Yani çocukların eğlenebileceği, vakit geçirebileceği güzel yerler var. Özellikle yeşil alanı, işte ne bileyim doğayla iç içe olması ben adeta yani çok beğendim ben buraları. O yüzden her şeyi herkese de tercih ediyorum. Yani gelmelerini isterim. Çünkü Konya merkezde bu tarz yerler çok yok. Sadece kamelya, işte ufak tefek. Yani biraz merkezden uzakta olmasına rağmen bence gelinecek bir yerdir. Göksu Şelalesi'ni deneyin derim.
Buranın coğrafyası, buraya daha önce de birkaç kere gelmiştim zaten, çok beğeniyorum. Aşağıda yüzme yerleri var. Dağısı. Burası şelalenin şey yaptığı yer, aktığı yer. Valla insanları buraya davet ederim. Burası çok güzel bir yer. Gelmeleri, görmeleri lazım yani. Çoğu insan burayı bilmiyor ama hani çok yakın bir yer. Çoğu kişiye, Konya'da yaşayan, Karaman'da yaşayan, bu civarda yaşayan insanlara buraya gelmelerini tavsiye ederim. Yani biz buraya kendi aracımızla geldik. İmkanımız var ama imkanı olmayanlar için de hani Konya Büyükşehir Belediye'mizin veya buraya yakın diğer belediyelerin böyle otobüs turları günübirlik olabilir yani insanlara. Burayı gelip görmeleri için güzel bir fırsat olabilir.